Merhaba arkadaşlar. Tekrardan yeni bir video ile beraberiz. Balık avlarına geçmeden önce size kısa bir bilgi vermek istedim. Şu anda izlemiş olduğunuz deniz anasının ismi Pusula Deniz Anası. Kuzey Denizi ve Akdeniz'de görülen pusula deniz anaları son yıllarda Marmara'da da görülmeye başlandı arkadaşlar. Yani popülasyonu buralarda çoğalmaya başladı. Özellikle Büyükçekmece'de yaşayan arkadaşlarımız bilir. Büyükçekmece sahilinde çok fazla var. Ve bu türün zehirli olduğu biliniyor. Bununla alakalı bir haber daha vardı. Maltepe sahilinin açıklarında bunun 4 metrelik olanını görmüşlerdi. Yani denize giren bütün arkadaşlarım bununla karşılaşma ihtimaliniz var. Dikkat edin. Bu deniz anasıyla temasınız olursa eğer tatlı su kullanmamanız gerekiyor. Amonyak, sirke ve tuzlu su. Bölgeye ilk müdahaleyi bunlarla yapabilirsiniz ve daha sonra en yakın sağlık kuruluşuna gitmeniz önerilir. Bu bilgi de aklınızda olsun. Hadi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar. Meraya doğru yüzüyorum.
Açığa doğru devam ediyorum. Açıkta belirli kayalarım var. O kayaların altına, sağına, soluna, etrafına bakacağız. Eşkinayla karşılaşma ihtimalimiz çok yüksek. Levrek görme ihtimalimiz çok yüksek. Onun dışında lüfer görme ihtimalimiz var. Bakacağız. Geldik zaten. Evet arkadaşlar, ulaşmak istediğim nokta burasıydı. Şu anda açıkta duran bu kaya, bunun altı, sağı, solu, etrafı eşkinaların olduğunu düşünüyorum. Birazdan dalışımızı yapacağız. Burada yanımda taşımış olduğum suyumdan 2-3 yudum içtim. Susuz kalmamak için, bedenimin susuz kalmaması için. Suyumu içtim ve dalışıma geçeceğim. Hadi birlikte inelim aşağı.
Evet, burada nefesleniyorum. Birazdan dalış için aşağı ineceğim. Üzerine çıkmış olduğum kaya arka tarafımda kaldı. Aşağıda ne göreceğimi bilmiyorum. Sürpriz. Hiçbir şey de görmeyebiliriz. İlk dalışımız. Hareketlilik var mı yok mu? Yem balıkları merada geziniyor mu? Diğer balıkların tepkileri nedir? Onları analiz edeceğiz. Muhtemelen ikinci, üçüncü dalışımızda balık vurmaya başlarız. Genelde ilk dalışlarda analiz yapıyorum ben. Balıkların tepkisine bakıyorum. Suyun altındaki akıntıya bakıyorum. Ona göre bir av stili belirliyorum ve devam ediyorum. Bu yapmış olduğum hareketin ismi çağrıdır. Balıkları çağırıyorum. Yani ses yapıyorum, gürültü yapıyorum. Evet, iri istavritler var. Şimdi burada bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Bakalım dikkat edecek misiniz? Bir şey geçti oradan. Tekrar bakın. Bu geçen levrek arkadaşlar. Bunun da 1,5 kilosu var. Veya 1,700, 1,800. Maksimum 2 kilogramdır. Ben daha iri boylara baktığım için bu balığa atış yapmıyorum. Burada biraz daha bekleyeceğim. Genelde böyle durumlarda ufak balıkların arkasından daha irileri gelebiliyor. Kesin gelir demiyorum. Gelebiliyor. İhtimal var. Bunun arkasından iri balık gelmeyecek sanırım. O yüzden birinci dalışımı bitirmeye karar verdim ve yukarı çıkacağım arkadaşlar. İkinci dalış için nefeslenip tekrar ineceğiz. Ne çıkacağını hep birlikte göreceğiz. Sanırım bu geçen balığın ardından iri balık gelmeyecek. Öyle hissediyorum. Ve yukarı çıkmaya karar verdim. İkinci dalış için tekrar başka bir noktaya ineceğim. Bu arada güneş de doğdu yukarıda. Dip süresi soran arkadaşlar oluyordu. Derinlik soran arkadaşlar oluyordu. Onu da hemen saatimi göstereceğim şimdi size. 2.17 dip süresi, aşağıda kalma sürem 2.17. Derinlik de 8.1 arkadaşlar. İkinci dalışımıza geçiyoruz. Aşağıda eşkina sürüsü görme ihtimalimiz çok fazla. Mera ve taşların yapısı gereği eşkinaya çok uygun. Eşkinanın sevebileceği ve yuvalanacağı bir bölgeye benziyor. Bu iki taşın arasını beğendim ama şu ilerisi daha güzel. Oraya geçeceğim. Biraz daha hakim nokta. Ön tarafı açık. Burada daha güzel gizlenebilirim diye düşünüyorum.
Yerime yerleştikten sonra çağrı yapmaya başlıyorum. Balıkların ilgisini nasıl çekebilirim? Tabii ki ses çıkartarak, çok fazla büyük hareketler yapmadan çağrılarıma devam ediyorum. Muhtemelen karşımdan gelecekler. Geliş yönü orası diye düşünüyorum. Tam da tahmin ettiğim gibi hafif sağdan geldiler. Arkadaşlar sürü muazzam güzel. Yani inanılmaz bir güzellik. Biraz seyrettim. En son atış yapacağım. En iri boyunu seçmeye çalışıyorum. Aslında bu şekilde 2 tane 3 tane aynı anda vurabilirim. Ama gerek yok. Bana bir tane eşkina lazım. Hepsine gerek yok. Şu güzel görünüyor. Muhtemelen bunu atış yapacağım. Kafatasına güzel bir atış yaptık. Sürüleri tekrar görüyorsunuz. Denizin melekleri diyoruz biz bunlara. Ama bazen de avlamamız gerekebiliyor. Balık yemek istiyoruz. Mevsiminde taze balık. O şanslı balık da bu eşkina oldu. Biz yavaş bir şekilde yukarı çıkıyoruz. Balığımızı şişten çıkartacağız. Daha sonra dizgimize takacağız. Ve zıpkınımızı kurup avımıza devam edeceğiz. Balık güzel bir boy. Tahminimce 2 kilogram civarı. Sol kolumda görmüş olduğunuz beyaz ufak plastik. Bunun ismi balık çağrıcıdır. Ben genelde kullanmıyordum balık çağrıcı ama bunu sadece deniyorum. Olumlu veya olumsuz bütün yorumlarımı bir ay sonra yapacağım. Ne gibi etkisi var? Negatif, pozitif hepsini analiz yaptıktan sonra paylaşacağım. Eşkinamız böyle. Atış yeri çok güzel. Renkleri görüyorsunuz. Muazzam şekilde. Arkadaşlar balık havyarlı değil. İçinden ufak bir balık çıktı bunun. Yemiş, bir şeyler yemiş yani. Havyar falan değil o. Karnının şiş olduğuna bakmayın. Geçelim 3. dalışımıza. Bu balığı dizgiye alıyorum. Zıpkını kurup devam ediyorum arkadaşlar. Son bir kez dışarıda da görün balığı. Gerçekten boyu çok güzel. Hadi geçelim. Bu dalışımızda hedef balığımız lüfer olacak. Lüfer odaklı dalacağız. Lüferin daha sık bulunduğu, daha sık gördüğüm noktaya geçtim. Dalışımı şu anda oraya yapıyorum.
Yine aşağıdaki kayalardan güzel olan bir yeri seçiyorum kendime ve üstüne yatıyorum. Papaz balıklarını görüyorsunuz. Bunlar varsa balık vardır. Her zaman söylüyorum, bunlar ipucu. Sol tarafta bir kefalimiz var. Ve kefalin peşinde güzel bir lüfer. Kofana da denilebilir. Muhtemelen kefale saldıracaktı. Bana yaklaşmasını bekliyorum. Ve yaklaştı. Güzel bir atışla bunu da aldık. Tekrar bakalım. Balık sizden uzaklaşırsa peşinden gitmeyin. O size geri dönecektir. Aynı böyle. Sabırlı olursanız dip sürenizde buna yeterliyse kondisyonunuz, biraz daha bekleyin. O balık size gelecek. Şöyle de bir durum var. Balık size gelecek diye kendinizi de zorlamayın. Dediğim gibi kondisyonunuz buna yeterliyse, dip sürenizde hala vakit varsa biraz daha bekleyebilirsiniz. Bu işler şakaya gelmez. Çok fazla zorlamayın kendinizi. Balıktan daha önemlisiniz çünkü. Lüferin eti çok yumuşaktır. Genelde zıpkın avlarında yırtabiliyor. Etini parçalayıp kaçabiliyor ama bu güzel yerinden vurulduğu için bunun kaçma ihtimali yok. Şöyle size yakından göstereyim ben balığı. Bakın, kaba lüfer, kofana diyen de olabilir. O boylara gelmiş zaten. Omega 3 yönünden çok zengin bir balık. O yüzden de çok fazla lezzetli bu zaten. Lüferin tadı bambaşka bir şey. Bunu dizgiye alıp 4'e geçiyoruz. Evet, burada kupez balığımız olacak. Ege, Akdeniz, Marmara. Neredeyse her mevsim bulunur bu balık. Sıcak ve ılıman denizleri sever. Sığ balığıdır. Sürüler halinde yaşar bunlar. Bekliyoruz kendisini. Muhtemelen sağdan gelecek ve geldi. Çok hızlı bir balık. Güzel bir atışla aldık. Tekrar bakalım. Yine güzel bir atışla bunu da aldık. Hemen yukarı çıkıyoruz. Zaten burada derinlik 4 metre arkadaşlar. Çok derin değil. Kıyıya çıktıktan sonra dikkatli şekilde bu balığı şişten çıkartıp dizgimizi alacağız. Sonra kaldığımız yerden yine avımıza devam edeceğiz. Bu balık Kıbrıs'ta daha çok bulunur. Yani Kıbrıs'ta Voppa balığı diyorlar buna. Kıbrıs'taki arkadaşımla görüşmüştüm. O da demişti. Voppa diye biliniyor.
Bu balığın şu ana kadar yakalanmış olan en büyük boyu 36 santim diye duydum. Araştırmalarımda bunu buldum. 36 santime kadar demek ki büyüyebiliyor. Belki daha fazlası vardır. Lezzetini çok beğenmiştim. Izgarada yaptım ben bunu. Bir iki sos hazırlayarak mükemmel bir tat elde etmiştim. Şimdi size büyük bir deniz anası göstereceğim. Evet arkadaşlar, yine denizlerimizde hepimizin rastlama ihtimali olan bir deniz ciğeri deniz anası bu. Orta derecede zehirli bir deniz anası türüdür. Tabi diğer türler kadar ölümcül değil bu. Zehirin etkileri ise ciltte yanma oluşuyor. Ülserler görülebilir. Bunlar insanlar için zehirli olduğunun göstergesidir arkadaşlar. Elimde eldiven, ekipman olduğu için kendisine dokunuyorum. Tabii ki siz dokunmayın. Daha önce birçok kez karşılaşmış biri olarak tecrübe ettim ben bunu. Yani o eldiveni yüzüme bile değdirsem çok ciddi yanmalar olabiliyor. Ekipmanım olduğu için ben dokunuyorum. Tabii ki sizler de buna dokunun demiyorum. Öyle bir şey yok. Her sene olduğu gibi bu sene de kendisini seviyorum. Diğer pusula deniz anası kadar kötü görünmüyor. Renkleri biraz daha hoş. Kendisi tatlı. Kendisini uğurluyoruz. Güzel güzel yüzmeye devam etsin. Biz bir sonraki videoya geçelim. Burada masum masum yatan bir dil balığı var. Bunu elimle zarar vermeden yakalamaya çalıştım. Ve yakaladım da kendisini. Kendisinin şu şekilde bir görüntüsü var. Siz de yakından görün. Kendisini bırakacağım. Nereye gideceğini merak ediyorum. Ne şekilde davranacak ona bakacağız. Biraz takip edeceğim böyle. Daha sonra tekrar tutacağım ve tekrar bırakacağım. Bununla oynamak hoşuma gitti biraz. Denizi görüyorsunuz. Kola şişesi var. Çöp atan arkadaşımıza buradan selamlar. Evet, tekrar yakaladım ve kaçtı. Bir kez daha deniyorum.
Bu boyları tezgahlarda görüyorum. Yani bunu ne diye satarlar? Bunu yakalayan arkadaşlar var. Oltacı olsun, zıpkıncı olsun. Görüyorum bazılarında. Herkes de yok tabi. Herkes duyarsız değil. Yani bunun eti falan da yok yani. Bunu ne yapacaksınız bilmiyorum. Kendisine iyi yolculuklar diliyoruz ve bir sonraki videoya geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bu tekne benim teknem. Genelde bu teknede videolar çekiyordum. İçerikler çekiyordum. Marmara'da geçen hafta kuvvetli bir lodos oldu biliyorsunuz. Bu lodosun etkisi de büyük dalgalar demek yani. Büyük dalgalardan dolayı benim teknemin tonozla arasında bir bağlantı ipi vardı. Bu ip kopuyor gece saatlerinde. Bu video gece 2 saatlerinde çekildi. İpin kopmasından dolayı da dalgalar tekneyi kıyıya doğru sürüklüyor. Tabi teknede fiber olduğu için kayalara vura vura parçalanıyor. Bir yandan dalgalar, bir yandan kayalar arasına aldılar tekneyi, parçaladılar arkadaşlar. Yani tekne yok oldu. Bu gece 2 gibi çekilmişti bu görüntü. Sabah gittiğimde hiçbir şey yoktu. Tamamen tuzla buz olmuş. O yüzden bu hafta çok fazla içerik çekemedim sizin için. Ama haftaya tekrar bol içeriklerle devam edeceğiz. Bu haftayı es geçiyoruz. Kusura bakmayın. Tekne benim için önemliydi ama artık yok. Bu haftayı böyle geçirdik. Biraz moralim de bozuktu zaten. Motivasyonum düştü ama toparladık. Sorun yok. Hayat devam ediyor. Arkadaşlar haftaya tekrardan daha güzel içeriklerle, daha zengin, bilgilendirici içeriklerle devam edeceğiz. Teknesiz de devam edebilirim. Hiç önemli değil. Şimdilik görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayanlar da lütfen abone olsun. Bu benim.